Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için veya Kur'an-ı Kerim okumak için abdestli olmak şart mıdır diye. Tabi bu e, konu konuşulmaya başlanınca bir yanlış anlamaya açık bir tarafı var bunun. E, bir de istismara açık bir tarafı var. Şimdi istismara açık tarafını önce söyleyeyim. Yani ben şimdi diyeceğim ki Kur'an okumak için, Kur'an'a dokunabilmek için abdestli olmak şart değildir filan diyeceğim. Bunu istismar edenler diyecek ki aa bak işte şunu da inkar etti filan diye. Halbuki onların o anlamda iman ettiği şey Kur'an'ın söylediği şey değil. O üretilmiş bir kanaati din haline getirdiler. İkincisi yanlış anlaşılacak olan da yani Kur'an-ı Kerim'i okumak için, ona dokunmak için abdest almak gerekmez deyince sanki şunu diyormuşuz gibi. Yani siz Kur'an okuyacağınız zaman özellikle abdestiniz varsa da abdestinizi bozun. Aman bu kitaba abdestli dokunmayın gibi. Böyle bir şey yok yani. Bu son derece yanlış bir algı. Bu ikisi de doğru değil. E peki doğru olan nedir? Doğru olan şu. Bu konu e, Kur'an-ı Kerim'de bir çeşit ele alınan konulardan biri. Vakıa suresinin yetmiş beşinci ayetinde Rabbimiz bir beyana yer veriyor ki o beyanda buyuruyor ki فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ, ötesi berisi yok. Vahyin yer ettiği gönüllere yemin ediyorum ki eğer bilirseniz ve innehu lekasemun lev ta'lemun azim, eğer bilirseniz bu çok büyük bir yemindir diye başlıyor. yetmiş yedinci ayete geliyor. Buyuruyor ki innehu le Kur'anun kerim, işte o vahiy, gönüllere yer eden o vahiy aslında çok değerli bir okuma metnidir. Fi kitabin meknunin, saklı bir kitaptadır. La yemessuhu illel mutahharun, ve ona arındırılmışlardan başkası dokunamaz, ulaşamaz. Şimdi bunu bağlamından kopararak konuyu ele aldığı meseleyi ortaya koymama adına Mushafa abdestsiz dokunulamaza indirgendi. Aslında burada çok farklı birkaç nokta var. Bunlardan biri, bir defa bu ayet Vakıa suresinin bir ayetidir. Vakıa suresi abdestle ilişkilendirilecekse eğer, abdest ta Maide suresinde farz kılınmış bir e, eylemdir. Ondan çok daha önce indirilmiş olan bir surede abdeste gönderme yapılıyor olamaz. Çünkü henüz abdestle ilgili bildiğimiz manada abdestle ilgili bir ayet yok. Genel temizlik var.
Genel insanların uygulamaları var. E, bir takım ibadet e, pratikleri var. Elbet onlar var. Hatta eski öğretilerden, dini metinlerden kalma yöredeki dindar insanların tecrübeleriyle onlar abdesti biliyorlardı nihayetinde. O tür göndermeler var. O zamana kadar namaz kılanlar abdestsiz kılmıyordu. Yani o gene e, detayı olmasa bile genel hatlarıyla bilinen bir pratik vardı. Ama burada özel anlamda abdeste gönderme yapılıyor dendiği zaman insanlar size o abdest ayetinin henüz indirilmediğini söyleyerek sizi açığa düşürürler. Bir bu. Yani surenin iniş zamanı e, abdestle alakalı bir yoruma müsait değildir. İkincisi, burada bir yasaktan söz edilmiyor. Bir imkansızdan söz ediliyor. Yani Allahu Teala buyuruyor ki o çok değerli bir okuma metnidir. Saklı bir kitaptadır. Yani onun levh-i mahfuzdaki halini anlatıyor ve arındırılmışlardan başkası ona dokunamaz, ulaşamaz. Neden böyle bir şey söyleniyor? Çünkü o dönemde Mekke'de Hazreti Peygamber'in vahiy adına söylediklerini Mekkeli müşrikler, bunun cin çarptı bu adamı, cinlerin kontrolüne girdi, cinler ona bir takım haberler getiriyorlar diye vahyin kaynağını cinlerle ilişkilendirerek bir sunum, bir yorum yapıyorlar. Allahu Teala işte bunu reddediyor. Buyuruyor ki o çok değerli bir okuma metnidir, saklı bir kitaptadır ve arındırılmışlardan başkası ona dokunamaz. Yani Allah'ın levh-i mahfuz dediğimiz sıfatına arındırılmış meleklerden başkası elbette dokunamaz. Bu bir imkansızı ifade ediyor. Bir yasağı değil. Zaten bir şey yasaksa, bir şey eğer imkansızsa onu yasakla ilişkilendirecek bir yorumun bir anlamı yok ki. Zaten imkansız. Buradan anlaşılıyor ki mesele levh-i mahfuzdaki Kur'an'ın orijinal o saklı kitaptaki halidir ve ona istese de meleklerden başkası asla erişemez, ulaşamaz, dokunamaz, onun safiyetiyle oynayamaz demektir. Üçüncü söyleyeceğim husus, buradaki mutahharun ifadesi arındırılmışlar kelimesi, arındırılmışlık melekler için kullanılır. İnsanlar kendileri arınmaya çalışırlar ama arındırılmışlık kalıbı meleklerle ilişkilidir. Melekler Arındırılmış varlıklardır ve Allahu Teala'nın görevlendirdiği, müsaade ettiği melekler ancak Allahu Teala'nın o kelam sıfatına, konuşma sıfatına ancak ulaşabilirler. Yani burada mesele abdestliler demek değil, melekler demektir ki ilk dönem müfessirlerimizin tamamı neredeyse bu ayeti böyle yorumlamışlardır. Bir başka söyleyeceğim husus, la yemessuhu, bu kalıbın imkansızı ifade ettiğini söylemek durumundayım. Yasak ifade etmiyor. Eğer yasak ifade etseydi la yemessehu olması gerekiyordu. La yemessuhu değil. Yani gramer açısından, kelime bilgisi açısından bu kalıp nehi kalıbı değil, bir imkansızı ifade eden, yasağı değil, imkansızı ifade eden bir kalıptır. Dolayısıyla anlaşılıyor ki Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için aslında bir ön şart, bir edep gereğidir. Ona kimse bir şey diyemez. Ben zaten söylüyorum, Kur'an'a dokuna dokuna ona abdestsiz dokunmamak gerektiğini anlarsınız. Yani bir edep olarak, bir saygı olarak, yani Kitabullah dokunulsun diye indirilmiş bir kitaptır. Dokunulmasın diye değil. Yani düşünebiliyor musun şimdi gayrimüslim bir adama Kur'an'ın mesajlarını öneriyorsunuz. O da Kur'an'la ilgili bir şey araştırma yapmak istiyor. Siz şimdi ona önce abdest al mı diyeceksiniz yani. Ee, ona, onun abdesti yok. Abdesti olmayana abdest üzerinden herhangi bir e, yükümlülük teklif edilmez. Onun önce Müslüman olması lazım. Biz Kitabullah'ı böyle dokunulmazlıklar üzerinden yorumlayarak evimizin böyle üst raflarına koyduk. Efendim bir takım kaplara sardık. Hatta bazıları işte bunun ticaretini yaparlarken kalkıp da şunu diyebiliyorlar. Efendim, Kur'anlarımızın üzerinde jelatin vardır, dokunabilirsiniz diye. Yani jelatin olunca ne değişiyor yani? Ne oluyor? Yani o jelatin bu kaptan daha mı şey kalın? Yani bu kabın yapamadığını jelatin mi yapıyor yani? Bu kap kap, bu musaf değil. Yani işi böyle aldatmacaya dönüştürmenin bir alemi yok. Allah'ın kitabı, tekrar ediyorum, kendisine dokunulsun diye indirilmiş bir kitaptır. Kitabullah dokunulmazlıkla, ulaşılmazlıkla nitelendirilmemelidir. Bir buna abdestsizler dokunamaz dedik. Bir böyle elimizin altındaki kitap olmasını sağlamadık. Böyle ulaşılmaz yerlere koyduk. Asar-ı atika, yani antika eserler gibi ona bir muamele gösterdik. Karşısında saygılı durmaya çalıştık ama dediklerini yapmayarak aslında saygısızlık e, gösterdik maalesef.
Benim e, şahsen bir Müslüman olarak Allah'ın kitabıyla herkesin sıcak bir diyalog içinde olmasını ve bunun önüne engeller, barikatlar, bariyerler konulmamasını istiyorum. Tekrar ediyorum. Kur'an'ı eğer anlayarak okursa bir adam, ona saygılı olma adına abdestsiz dokunmamak gerektiğini anlar. Ama bu bir hüküm değil. Bu bir saygı gereğidir. Bir adamın abdesti yok diye ona Kur'an'a dokunamazsın diye bir yasak getirmemek gerekir. Söylemek istediğim budur. Yani bunu hayatımızdan uzaklaştırmak için her türlü atraksiyonu koyduk. Bir de Kur'an çarpar dedik. Böyle Kur'an yatak odalarına koyduk. Orada bir e, sıkıntı oluşmaması için onu o, o anlamda bir muhafız kimliğine e, mahkum ettik. Böylece taksit taksit çaktırmadan Allah'ın kitabını hayatımızdan maalesef çekmiş olduk. Tekrar ediyorum. Allah'ın kitabı dokunulsun diye indirilmiş bir kitaptır. İnsanlar ona dokunacak, hakikati ondan öğrenecek. Onunla sıcak, sağlam bir iletişim kuracaklar ki Kur'an'ın rehberliği, Kur'an'ın rehber oluşu ancak bu şekilde anlamını kazanır diye sizlere bu soruyu böylece özetlemek istedim değerli kardeşlerim.